Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FiveM'e yeni harika çok güzel bir hile yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar sizlere defalarca fivem videoları çektim fakat şunu belirtmek istiyorum ki eğer bu videoyu 4-5 gün sonradan izliyorsan yapma. Hile fixlenebiliyor, riskli olabiliyor ve ban yiyebiliyorsunuz. Nasıl bir ban yiyebiliyorsunuz? Haftalık veya 10 günlük 20 günlük donanım banı yiyebiliyorsunuz, server banı yiyebiliyorsunuz ve giremiyorsunuz ve beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, fivem videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenip abone olmayı ve yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bildirim zilini de basmayı unutmayın ki fivem videolarından haberdar olabilirsiniz diye. Yapmanız gerekenler çok basit. Sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım. Açıklama kısmında sizlere indirme linkini bırakmayacağım. Benim açımdan problem olabiliyor. Sizlere indirme linkini Telegram grubumuzdan vereceğim. Açıklama kısmında Telegram grubumuz mevcuttur. Eğer ki çıkmıyorsa Google'a Ömer DmN Telegram yazarsanız ilk tarafta çıkacaktır. Tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9700 küsürlük bir Telegram grubumuz mevcuttur. Sizler de tıklayabilir, katılabilir, hilelerden haberdar olabilir ve hileleri indirebilirsiniz. Kusura bakmayın, birazcık rahatsızım arkadaşlar. Dediğim gibi omikron olmuşum. Ama video çekmeye hala özen gösteriyorum ve video çekmeye devam ediyorum. Evet, indirdik diyelim ama benim indirdiğim klasör böyle kitap şeklinde olmuyor diyorsan lütfen tekrardan Google açıp RAR indir yazarak RAR'ı dilediğiniz istediğiniz bir siteden kurup indiriniz arkadaşlar. Yani indirip kurunuz. Sizin de indirdiğiniz klasörler, WinRAR'lar, arşivler, zipler böyle kitap şeklinde olacaktır. Buna sağ tıklayıp buraya ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. Ben de buraya ayıkla yazıyor, siz de buraya çıkart yazabilir. Ben buraya ayıkla diyorum arkadaşlar. İçinden bir adet klasör çıktı. Zaten buraya ufak bir videosunu koyarım. Oyun içerisinde göstermeyeceğim. Benim açımdan problem olmasın diye arkadaşlar. Yapmanız gerekenler, oyunu açıyorsunuz. Oyunu açtıktan sonra arkadaşlar Process Hacker'a sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip evet diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra işte bunu kuruyorsunuz. Kuracağınız bölümü seçiyorsunuz. Kuruyorsunuz. Finish diyorsunuz ve açılıyor. Buradan FiveM'i buluyorsunuz. FiveM GTA 5 Projesi bölümünü tıklıyorsunuz. Atıyorum hangisini FiveM diyelim. Şunları FiveM diyelim. Sağ tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Miscellaneous diye bir şey yazıyor. Buraya geliyoruz. Buradan DLL tarafa, yani Inject DLL tarafına tıklıyoruz. Sonra masa üstüne gelelim. Buradaki FiveM chat'i tıklayalım. DLL seçelim ve <laughs> inject yapacaktır. Tabii ki de ben Google üzerinden yaptığım için inject yapmayacak. Ama sizlere videoyu bıraktım. Videoyu izleyin.
Evet, videoyu izlediğiniz, gördüğünüz gibi arkadaşlar hile menüsü gelmiş bulunmakta. Dediğim gibi lütfen bu videoyu 5-6 gün sonradan izliyorsa yapma, sıkıntı olabilir arkadaşlar. Sıkıntı olmasının sebebi de donanım banı yiyebilirsin, yani 10 günlük 20 günlük ban atıyorlar FiveM, bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.